Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kripto para nedir sorusunu yanıtlayacağız. Kripto paralar değişim aracı olarak çalışır. Bu jetonlar kullanılarak mal ve hizmet satın alınabilir. İşlemleri güvenli tutarlar, çevrim içi, dijital ve merkeziyetsiz olmaları ile bilinirler. Kullanıcıların kişisel bilgilerini kimsenin çözemeyeceği ve anlamlandıramayacağı kodlara dönüştürürler. Tüm bunlar gerçekleştirilirken matematiğin bir dalı olan kriptografi kullanılır. Kripto para birimleri bu alt dal ile tasarlanırlar. Kripto para birimlerini daha iyi anlayabilmemiz için biraz kriptografiden bahsetmek istiyoruz. Aslına bakarsak kriptografi için şifreleme bilimi denebilir. Belirli bir sistem oluşturularak kripto para birimleri bu bilimin kullanılması ile şifrelenir. Tüm bunlar kullanılırken günümüzün önemli ve bilinir teknolojilerinden blockchain de kullanılır. Ayrıca blockchain teknolojisini daha iyi anlayabilmek için açıklama kısmında bulunan linkten blockchain'i anlattığımız videomuza gidebilirsiniz. Kişisel bilgilerin gizliliğini sağlayan ve kripto para birimlerini daha çekici hale getiren aslında bu teknoloji, yani blockchain'dir. Blockchain'in güvenliği ve yüksek hızı nedeniyle çoğu bilinir bankada bu teknolojinin uluslararası para transferinde kullanmaya başlamıştır. Kripto para birim için sanal dövizler demek çok da garip olmaz. Sonuç olarak benzer özellikler barındırırlar. Fakat kripto para birimleri barındırdığı proje ve özellikleriyle dövizlerin çok daha ötesindedir. Şimdi biraz da kripto paranın özelliklerinden bahsedelim istiyoruz. Genel geçer olanlardan demin bahsetmiştik. Şimdi biraz derine inelim. Parayı basan kurumun keyfe keder, uygulama ve hamleleriyle paranın değerini düşürme ihtimali azdır. Bu da birimi değerli yaparken riski düşürür. Fakat çok oynak grafiklere sahip olduğunu ve risklerin çok büyük olduğunu ekonomiden çok iyi anlamayan insanlar dahi görebilir. Kodlama ile şifrelenmesi sebebiyle taklidi zordur. Değerleri, sundukları hizmetler, ekip yapısı ve hareketleri ayrıca projeleriyle ölçülür. Merkeziyetsiz olması kaynaklı yapılan işlemlerde fiziksel bir kısım veya insan eli bulunmaz. Tamamen dijitaldir. Kripto paralar el ile tutulmaz veya fiziksel olarak saklanmaz. Dijital cüzdanlarda saklanır. Biraz da tarihinden bahsedelim. Kripto paralar tarihte adını ilk defa bin dokuz yüz seksen üçte Amerikalı David Chaum ile duyurdu. Kendisi eCash'i tasarlamıştı. Çevrim içi şekilde doğrudan para göndermeyi mümkün kılan bir projeydi. Proje işlemlerde üçüncü kişilerin incelemelerini devre dışı bırakıyordu. Proje bin dokuz yüz doksan beşte DigiCash kullanılarak piyasaya sürüldü. David, kullandığı teknoloji ve sistemin internete tam olarak entegre edilmeden piyasaya girdiğini belirterek başarısızlığını aktardı ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında iflasını bildirdi. bin dokuz yüz doksan altı yılında N S A, yani Amerika Ulusal Güvenlik Ajansı, Anonim Kripto Para Nasıl Basılır adlı bir kılavuz yayınladı. Önemli gelişmelerden B-Money, D A I aracılığıyla piyasaya bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sürüldü.
Proje elektronik nakit sistemiydi. Günümüz piyasasını şekillendiren ilk gelişme ise iki bin dokuz yılında gerçekleşti. İnternet adıyla anılan ve gerçek kimliği kimi iddialar ortaya atılsa da ortaya çıkarılamayan Satoshi Nakamoto, blockchain sistemini kullanarak hala piyasayı domine eden Bitcoin'i çıkardı. iki bin on bir yılında ise internetteki sansürleri engellemesini ve daha özgür ortam sağlanmasını amaç edinen Namecoin yani D N S ortaya çıktı. Tüm bu gelişmeler ışığında kripto paralar adını duyurmaya başlamıştı. Son gelişmemiz Nisan ayında gerçekleşmişti. Ekim ayına girildiğinde hala piyasada bulunan ve adından söz ettiren Litecoin piyasaya girdi. iki bin on dört yılına gelindiğinde İngiltere'nin düğmeye bastığını görüyoruz. Kriptoların ekonomiye katkısı ve devletin ne yapması gerektiği konusunda inceleme başlatıldı. Marshall Adaları iki bin on sekize gelindiğinde Sovereign adlı dijital parayı çıkartarak ülkenin geçerli parası ilan etti. Kripto paraların günümüze kadar olan tarihi iki bin yirmi bir yılında El Salvador'un kripto paraları resmi para ilan etmesiyle son buluyor. Bugün kripto paranın ne olduğundan ve tarihinden bahsettik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.